Bir tane bilim adamı bunların beş noktada. Bura işte evet. Çaltepe'nin zirve, bizim Cem Mübade'de ta ileride biz e, Ziriyat diyor. Ama e, kayıtlarda e, Ziyaret Tepe olarak geçer. Köylü gelip bak kuruduğu halde ağaçlara dokunuyor. Yani böyle bir şey var burada. Halkta Tabii ki.
Şunlar da baba ağaç. Bu koyun burada. Ağaçtan şey kalkacak. Şöyle yapsan olmaz mı? Şş, bak bak bak.
E, köyümüz e, bu bölgede en eski yerleşim köyü. Köyümüzde e, birçok tarihi bölge var. Tarihi bölgelerde tarihi ağaçlar var. Bu ağaçlarla ilgili gerekli e, bilirkişilerden raporlar hazırlattık. Bu, bu konuda biz e, üniversitelerden yardım aldık. Özel idareden yardım aldık. Sivas'tan heyet gelip inceledi vakıflardan. E, vakıf, e, de, e, Tarihi Yerleri Koruma Vakfı'ndan e, raporlar hazırladılar. Bu ağaç beş yüz sekiz yıl olarak tescil edildi. Yani e, tespit edildi ama biz tescil edilmesini istiyoruz.
Hemen arkamızdaki bulunan ağaç bir ardıç ağacı olup iki bin yirmi üç yılı on dokuz Ağustos tarihinde Doktor Mehmet Ali Başaran tarafından tespit edildiği yaş beş yüz altı. Ama biz bu kaydı iki yıl sonra yapıyoruz ve şu andaki yaşı beş yüz sekiz yaşında olup Günçalı köyüne oldukça yakın bir yer olmasına rağmen kimse gelip buranın bu ağaçlarının ne dalını keser ne de herhangi bir zarar verir. Şu andaki yaşı beş yüz sekiz yıl ve biz buranın tescilinin yapılıp aynı zamanda Günçalı köyünün tarihine de ışık tutan bir anıt ağaç diyebilirim. Yani bu vasfı taşıyan bir yer burası.